Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz olan Allah her şeyin yaratıcısı olup kendisinden başka ilah olmayandır. Ancak ona ibadet edin, her şeyi görüp gözeten vekil O'dur. En'am Suresi yüz iki. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Sana lanet okuyucu olmamanı tavsiye ederim. Camiü's-Sağir No bin beş yüz on. Nurdan katreler. Beşerin dünyaya gönderilmesi daimi bir tavattun için değildir. Ancak sermayeleri olan istidat ve kabiliyetlerini tenmiye ve inkişaf ettirmek üzere ticaret için gelmişlerdir. İşaratül İcaz sayfa yüz otuz iki.